Herkese merhaba arkadaşlar. Subnautica isimli bir oyundan yeniden bir rehber daha çekeceğiz. İstek isteyen arkadaşlar vardı. Oyunda Degasi isimli bir sualtı merkez üssü var. Hatta sualtı base denebilir, deniz üssü denebilir. Çeşitli farklı konumlar söyleyebilirsiniz. Bu resiflerle çevrilmiş bir yerde konumlandırılmış küçük bir yapılanma aslında. Bizim normal oyunda yaptığımız base'lere benziyor. O tarz bir yapılanma. Şurada, nerede onun yeri? Ben onun yerini şurada bir yerde aynen işaretlemiştim. Videodan önce rahat konu açısından. Onun yerini göstereceğim şimdi. Zaten o, hepinizin pusulası vardır. Eğer oyun oynuyorsanız pusula yapmışsınız demektir. Şu oyuna başlangıç kozanız burası. Base'inizin nerede olduğunu bilmiyorum artık. Şurada burada her yerde yapabilirsiniz base ama başlangıç kozasına göre gösteriyorum. Herkese eşit olsun diye. Başlangıç kozasından itibaren şöyle yönümüzü güneybatıya dönüyoruz ve gidiyoruz. Tabi buraya gitmek için bir tane Seamoth isimli aracınızın olması gerekiyor. Ve tabi bunun da aşağıda gördüğünüz gibi derinlik parçalarının olması gerekiyor. Diğer türlü çünkü gidemezsiniz, sıkıntı olur. Çünkü orası yaklaşık bir dört yüz metre falan bir derinliğe ulaşıyor. Eğer geliştirmeniz yoksa gidemezsiniz. Şimdi hemen güneybatıya doğru biz hızlıca gidelim. Normalde bu oyunu uzun zamandır oynamıyorum ben. O yüzden hep silmiştim. Kayıt dosyaları vesaire. Her şey kalkmıştı. Bir tane save buldum. Onu yükledim. Sırf şu araçları yeniden oluşturmamak için. O save üzerinden göstereceğim. Bu arada dikkat etmeniz gerekiyor. Tehlikeli yaratıklar var bu gittiğimiz bölgede. Yani hem cihazınıza, geminize hem de size büyük zararlar verebilirler. O açıdan dikkat etmenizi öneriyorum. Genelde ana temel güneybatı yönünde ama tabii önümüze taşlar kayalar geldikçe sağından solundan geçiyoruz. Yaklaşık bin metrelik bir uzaklıkta ve dört yüz metrelik derinlikte. Ona göre hesap ederek gelirseniz sizin için tabii daha rahat olacaktır. Şöyle şu kayaların etrafından dolaşalım.
Evet, buradan şöyle aşağılara doğru artık inebiliriz. Zaten şunu topları gördüyseniz şu mayın benzeri topları bölgeye gelmişsiniz demektir ve burada çeşitli farklı yaratıklara da karşılaşacaksınız demektir. Hatta şurada gördüğünüz gibi rastgele önünüzde de ortaya çıkabiliyorlar. Dikkatli olun. Direkt buradaki delikten aşağı iniyoruz. Bu mayın gibi tarz cihazlara dokunmayın. Sıkıntı çıkmasın. Direkt böyle aralarından geçerek geliyorsunuz ve işte base'imiz burada. Şurada gördüğünüz gibi yaratıklarımız mevcut ve peşimizden gelecek o. Bayağı bir sıkıntı. Evet. Bizim şu an elektriğimizi kesti. Tekrar elektrik geri geldi. Hemen hızlıca kaçalım. Base'imiz burada. Bu base'i lootlamak için şurada kapıdan girebilirsiniz içeriye.
A titanium mass, somewhere in this area. Unable to confirm whether it originated on the Aurora.
Evet. Şöyle geriden göstereyim. Sağında ve solunda girişler var. Şurada da kapısı var. Oradan da girebilirsiniz. İçeriği girip lootlayabilirsiniz. Burası gayet tehlikeli bir bölge. Ha, buraya gelirken Cyclops isimli daha büyük aletle gelirseniz tabii sizin için biraz daha rahat olur. En azından bu, bu tarz küçük yaratıklar size zarar veremez. Daha rahat gelip gidersiniz. Bu küçük cihazla da gelebiliyorsunuz tabii ama durduğunuzda size büyük zararlar verebiliyor. Hadi buraya kadar gelmişken içeride girmeyi deneyelim. Henüz benim üstümde herhangi bir silah vesaire hiçbir şey yok. Ben buraya boş geldim. Sırf e, konumu göstermek için. Ama yine de girip içeride neler olduğuna şöyle bir bakabiliriz isterseniz. Tabii ki şu ahtapotları vesaire bulaşmadan şuradan içeri girebiliriz. Evet. Tam şurada dursun. Kapının ağzında.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased. Passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Gördüğünüz gibi burada bir şarjdan yüzgeç bulduk.
New blueprint acquired.
Hemen şöyle bir girelim. Oksijenimiz dolsun. Tekrardan çıkalım. Burada herhangi bir şey yok. Buranın üst katlarına çıkabilirsek diyecektim ama ha, şurada bir tane daha ses kaydımız var. Onu da alalım gelmişken.
Integrating new P D A data.
Başka bir şey var mı? Gözle görünür. Herhangi bir şey yok.
Bu arada gemimize saldırıyor. Zarar veriyor. Bir an evvel ondan sıyrılmamız lazım. Hemen şuradan biz topuk yaylası. Gördüğünüz gibi bayağı da bir zarar vermiş. Yarıya indirmiş. Kıl payıyla kurtulduk elektroşokundan. O sizin geçici olarak geminizin durmasına sebep oluyordu. Hızlıca bir gösterdik. En azından içine şöyle bir hızlıca baktınız. Tabii kendiniz gelip daha geniş orayı araştırabilirsiniz. Şimdi ufak ufak biz yine başlangıç podumuzun olduğu yere, drop podumuzun olduğu yere ilerleyelim. Bu video bu kadar olsun. Umarım anlatabilmişizdir. Bulabileceği çünkü en basit şekilde getirmeye çalıştım buraya. Bu tarz içerikler, bu tarz rehberler istiyorsanız tabii bu videoları beğenip yorumlar yazabilirsiniz. Yine fırsatım oldukça, zamanım oldukça bu tarz videolara kanalda yer vermeye çalışırım. Bir şeyleri gösterebilmek, öğretebilmek benim için de güzel bir olay. Görüşmek üzere.